Bir zamanlar müzik sadece canlı dinlenebilirdi. En güzel kıyafetler giyilir, konser salonlarına gidilirdi. Sesi güzel olan ya da müzik aleti çalabilen tanıdıklar eve davet edilir, çocukların bir müzik aleti çalmayı öğrenebilmesi için çaba gösterilirdi. Böylece müziğe biraz daha yakın olmaya çalışılırdı. Gramofon ve taş plak, müzik tarihinde büyük bir devrimdir. Artık sevilen sanatçılar ve parçalar istendiği anda dinlenebiliyordu. Müziğe hasret günler bitmişti. Günümüzde teknolojinin ilerlemesiyle gramofon tarihteki yerini aldı. Ancak büyüsü devam ediyor ve yıllar geçtikçe değeri daha çok anlaşılıyor. Mehmet Öztekin, gramofonların babası, gramofonun değerini bilenlerin en büyük dostu.
Hiç ayrılamam derken kavuşmak hayal oldu. Hiç ayrılamam derken kavuşmak hayal oldu.
Sevgili seyirciler, yanımızda Mehmet Öztekin var, namı değer Gramofon Baba. Mehmet Bey, mesleğe nasıl başladınız?
Mesleğe başlamamız bizim e, çocukluk yıllarına gider. Bizim çocukluk dönemlerimiz günümüzdeki çocukların yaşamlarından farklıdır. E, yaz tatili geldiği zaman bir ustanın yanına hemen çırak olarak veriliriz. E, her yaz işte bir ustanın yanında çalışırız. Burada ailelerin e, amacı çocuğun sokakta kötü alışkanlıklar almasını engellemek. Artı e, eğitime bir de altın bilezik takmak. Ki şimdi günümüzde mesela üniversitelerden mezun oluyor gençler. Ki bu gençlerin en büyük sorunudur bu. İş bulma e, sorunuyla karşı karşıya. E, yıllarca okumuş oluyorlar ama neticede bir iş bulma kaygısı içerisinde oluyorlar. Ama bizim çocukluğumuzda e, bu eğitimimizin yanında mutlaka bir meslekle de yetişmiş olarak geliyoruz. Ben de babamın yanında çırak olarak başladım gramofona.
Peki Mehmet Bey, mesleğinizi yaparken ne hissediyorsunuz ve size gramofonu sevdiren nedir?
Şimdi bu ilk yıllarım için fazla özelliği olan bir e, yönü yok. Sadece ekmek kapım, aileme karşı sorumluluklarımı yerine getirdiğim para kazanma e, amacım. Bu üç safhadır. Benim gramofonla yaşamam üç safhadır. Bu birinci safham, ikinci safham, işte az evvel bahsettiğim gibi çocuklarımı okutturmak, yükümlülüklerimi yerine getirmek. İkinci safham bunun devamı. Ancak e, bazı duygusal ilişkilerim gramofonla başlamış. Yavaş yavaş. Bazı rahatsızlıklarım söz konusu olmaya başlamış. Üçüncü safham da e, tamamen gramofonlarla konuşan, gramofonlarla birlikte yaşayan, onsuz yaşayamayan bir dönem olarak. Şimdi her şeyden önce bir işi sevmek çok önemlidir. O işi sevdiğiniz zaman size yıpratıcı olmaz o iş. Benim işim ağırdır. Üzerine yüz sene geçmiş bir iş dalıdır. Dolayısıyla tamir olan olayında ki benim gramofon üretimimde vardır. E, buralarda parça meseleleri, parça sıkıntıları, e, bunları bulmak çok zordur. Dolayısıyla e, sabır ve sevgi isteyen bir iş dalıdır. O nedenle bu işe devam etmemin nedenlerinden bir tanesi de şu andaki sevgim gramofona, duygusal bağlılığım. Ee, bir de şöyle de konuşmak lazım. Gramofon bana maddi manevi e, her şeyi vermiştir. Dolayısıyla e, bir benzetme olarak da söyleyebiliriz. Yani e, bir şeye bir emek çekersiniz, e, bir uğraşı verirsiniz. O size bunun karşılığını çok çok fazla verir. Bu zamanda o emek verdiğiniz, uğraşı verdiğiniz, bu çocuğunuz olabilir, eşiniz olabilir, işiniz olabilir, herhangi bir şey olabilir yani. Bu sefer sizin yanınızdaki anlamı çok daha farklı olur. Sevgisi daha büyük olur. Çünkü e, boşluğa düşmemiş oluyorsunuz yani.
E, gramofonda da bu benim için hiçbir zaman boşluğa düşürmedi beni.
O artık sizin arkadaşınız, çocuğunuz, her şeyiniz haline geldi.
E yani şimdi, şimdi çocuklarımın da ötesinde bir duruma geldi. E, çoğu zaman bunu söylüyorum tabii. Bazen yanlış olmadığı gibi bir muhasebeye de kendimle giriyorum. Ama çocuklarımın ötesinde oluşu da e ben çocuklarıma karşı, aileme karşı yapılması gereken her şeyi e, muntazaman yapmışım. Şu anda bana ihtiyacı olan çocuklarım değil, bana ihtiyacı olan gramofonlarım. O nedenle e, kopmaz bir bağ ilişkim var gramofonlarla. Estetiği olsun, beraberinde ihtiva ettiği müzik, tiyatro, belge nitelikli yönleri olsun. Bunlarla böyle bir duygusal e, bağım vardır. Bazı zaman konuşurum da yani gramofonlarla. Eğer ki bakış açınız da derin, geniş çerçeveli olursa e, onların size anlattığı şeyleri anlarsınız, duyarsınız, hissedersiniz. Yani böyle de bir durumu var gramofonun.
Kesinlikle. Peki bu çok büyülü sesi olan ve estetik olarak da çok güzel bir alet olduğu için e, geçmişin en önemli simgelerinden biri haline geldi. Biraz tarihinden bahsedebilir miyiz? Nasıl ortaya çıktı? Nasıl herkesin çok beğendiği ve e, uzun yıllar vazgeçemediği bir alet haline geldi?
Şimdi bazı sanat dalları insanın e, yaratılışından itibaren insanın yaratılışında vardır. Örneğin bir resim yapma. İlkel çağlarda dahi mağaranın içerisinde işte bir mağarada yaşanan dönemde yani bir hayvan resmi çizmiştir. Veyahut musiki, işte içi boş bir ağacın üzerine sopalarla vurarak bir tempo oluşturup bir müzik oluşturmuştur. Yani insan yaratılışından itibaren insanın e, yapısında güzel sanatlar mevcuttur. Müzik de bir türlü güzel sanattır. Ancak bunun en önemli yönü, yani gramofonun en önemli yönü, daha öncesi olan fonografla sesin herhangi bir yere kaydedilmesi, Kaydedilen bu sesin herhangi bir yere taşınması, muhafaza edilmesi ve istenildiğinde tekrar dinlenmesi bin sekiz yüz yetmiş yedi yıllarında Thomas Alva Edison'un fonografi icadıyla başlar. Yani bu yıllara kadar musiki vardır, müzik vardır. Gidersiniz bir e, salonda canlı olarak dinlersiniz. Bir daha dinlemek isterseniz bir daha o salona gidersiniz, bir daha dinlersiniz. Ama ilk sesin kaydedilmesiyle, yani fonografın buluşu, bulunuşu sesin kaydedilmesi demektir. Yani o konuştuğunuz zaman a diye uçan sesin herhangi bir yere e, rapt edilmesi demektir. İşte bundan sonra musiki insanların evine, evlerinin baş köşesine istenildiği zaman dinlenecek şekilde e, yerini almıştır. Bugün için önemli bir icat değildir. Günümüzdeki teknolojiye baktığımız zaman işte C D'ler, D V D'ler, M P üçler, internetler, aklın almayacağı bir ton hızlı gelişen bir teknoloji karşısında çok basit, çok ilkel bir teknoloji gibi görünüyor ama önemi çok büyük bir teknoloji. Yani bugün bu teknolojinin ilk basamağıdır. İşte bu fonograflar bin dokuz yüzlü yıllardan sonra gramofon kimliğine girer. O zaman kaliteli kayıt, kaliteli müzik işte gramofonlarla birlikte başlar. Fonografların fazla bir ömrü olmamıştır. Çünkü ilk icattır. Ee, sonra tekamül edip gramofon haline geldikten sonra esas e, kişiliğine, kimliğine kavuşmuştur. Tabii buna göre de sanatçılar yetişmiştir. Ee, ve toplumların tamamı etkilenmiştir. Günümüzdeki televizyonun bir başka örneğidir yani. Televizyona günümüzde herkes sahip olmuştur ama gramofona döneminde herkes sahip olamamıştır. Gramofona sahip olan kişiler bir semtte, bir mahallede belki bir kişidir. Farklı yönü de burasıdır. Şimdi gramofonda insanı büyüleyen iki yönü vardır. Bir görsel olarak baktığınız zaman estetiği, sıcak bir estetiği vardır. Yani bir C D çalara baktığınız zaman hiçbir görsellik göremezsiniz, hiçbir sıcaklık alamazsınız. Veyahut ne bileyim ben bir D V D'ye. Ama bir gramofona baktığınız zaman e, aşırı derecede bir sıcaklık söz konusudur. İkincisi, Musikinin organik olanı, kimyasal olmayanı gramofonda mevcuttur. Orada sanatçı diye tabir ettiğimiz, ses sanatçısı diye tabir ettiğimiz, işte Münir Nurettin olsun, Müzeyyen Senar olsun, Hamiyet Yüceses olsun, Hafızlar olsun, e, saymakla bitmeyen, çoğu aramızda olmayan bu efsane isimlerin hepsi Allah tarafından özel seçilip kendilerine özel olarak ses bahşedilmiş insanlardır. Dolayısıyla bir plak doldurdukları zaman e, burada herhangi bir e, besleme, bir takviye, bir değişim söz konusu değil. E, Allah ne vermişse o şekilde karşınıza çıkar. Ayakta durmaları, bugüne kadar da bundan sonra da aramızda olmalarının sebebi bu sesteki seçilmişlik. Bir Leonardo da Vinci'nin bugün daha yaşamasının nedeni o sanat üzerinde seçilmişliği budur. Demek ki gramofonda insanı büyüleyen iki nokta var. İşte benim e, hayatımda ikinci safhamda bahsettiğim gramofonla birlikteliğimdeki ikinci safhamda pick-up'ların gelmesi, kaset çalarların gelmesi, makara teyplerin gelmesi ki bunlar gramofonun e, yeni versiyonlarıdır. Bugün ama az önce bahsettiğimiz teknolojiye karşı onlar da bugün eski bir teknoloji oldu. Bunların gelmesiyle birlikte insanlar biraz gramofona ihanet içerisine girmiştir. Musikiye ihanet etmiştir. Bana göre. Benim naçizane fikrimdir. Beni bağlar, kimseyi bağlamaz. Tamam, gramofonların modası geçmiş, kaldır at çatının arasına. At bodruma. Onların üzerinde onca affedersin sanatçının var olduğu taş plakları, sobaları yak. Ver çocukların eline oynasınlar. Bu ihanet olmuş işte. Bu ihanet de beni o zamanlarda biraz ufak ufak rahatsız etmeye başladı. Bunun dışında musiki bir vurgun yedi. Yani o güzelim Türk sanat müziği, Tangolar, kantolar, bir dönemin simgesi o musiki. Ki bunun içerisinde tiyatromuz vardır. Bunun içerisinde meddahlarımız vardır. Bunun içerisinde gazelhanlarımız vardır. Bunun içerisinde neyzenlerimiz vardır. Bunların hepsi birer şekilde kenara itilip yerini bir arabesk furyasına, derken bir hafif müzik furyasına. Bu da plaklara ihanet olmuştur. Sanata ihanet olmuştur. Gerçi doksanlı yıllardan sonra insanlar bu kaybettikleri güzelliği fark etmeye başlamıştır. Geriye bir dönüş söz konusu olmuştur. Ve bunun üstüne basa basa söylüyorum. Bu nostalji olarak değil. Bu kaybedilen bir güzelliğin tekrar gündeme gelmesidir. İşte ben o yıllarda çok büyük mücadeleye giriştim. Benim üzerimden çocuklarımın da sorumlulukları kalktı. doksan altılarda, doksan beşlerde hepsi okudu, mezun oldu. Gramofonlarıma, işime ayıracağım zaman daha fazlalaştı. Hele ki iki binli yıllardan sonra tamamen bütün zamanım gramofonlara ayrıldı. Burada tabii ki bir amacım daha vardı. Bu doksanlı yıllarda, belki seksen beşli yıllarda bu kaybedilen güzellikleri insanlara bir şeylerin anlatması gerekiyordu. Bunu anlatacak olan en güzel şey gramofonun kendisiydi. Ben bıkmadan, usanmadan, gece demedim, gündüz demedim, gramofonları tamir ettim. Kendim gramofon üretimine geçtim. Yani insanların o günkü bütçelerinde sahip olabileceği bir seviyeye indirdim. O plakları çalar durumda bir seçenek olarak karşılarına bıraktım. Ve bugün başladığım noktayla geldiğim noktanın arasında çok büyük şeyler kazanıldığını da gördüm yani. O bahsettiğimiz plakları bana satmak için gelip de satamayınca kaldırıp çöpe atan bir kuşaktan, hani ben bunu bir daha eve mi taşıyacağım, buraya kadar getirdim, böyle bir kuşaktan bugün eskicileri, antikacıları gezip koleksiyonuna bir plak daha koyabilmek için çaba sarf eden bir kuşağa geldim. Tabii bunlar uzun yıllar aldı, zor oldu ama bunu da gördük yani.
Gramofonun parçalarından biraz bahsedebilir miyiz? Daha yakından tanıyabilir miyiz onu?
Şimdi gramofon tamamen e, fizik kurallarına uygun olarak yapılmıştır. Elektronik, dijital hiçbir yönü söz konusu değildir. Hata affetmez. Hiçbir şekilde hata affetmez. Ne mekaniği affeder, ne ses veren bölümü affeder. bin sekiz yüz yetmiş yedide e, Edison'un icadı diye bahsettiğimiz bu olay aslında bin sekiz yüz elli yedide bin sekiz yüz elli yedide Leon Scott adlı bir matbaa işçisi tarafından gerçekleştirilmiştir. Bu kaynaklarda fazla göremezsiniz. Orta kulak yapımı üzerinden hareket ederek e, böyle bir buluşa ilk imzayı atmıştır Leon Scott. İşte doğadan gelen her türlü ses biliyorsunuz orta kulakta titreşimle beyne iletilir belli yollardan. Gramofonun ses unsuru da ses unsuru da aynı şekilde plak üzerindeki ses kanallarının bir iğne, diyafram ve boruya aktarılması şeklinde olur. Yani orta kulağın sisteminin aynısı burada metal olarak. Zaten icadın da e, ışığı buradan insanların kafasına gelmiştir. Leon Scott ne yapmıştır? Gergin bir zarın üzerine sivri bir iç iğne tutturmuştur. Sivri bir uç tutturmuştur. O ucu da isle kaplı bir cam üzerine temas ettirmiştir. Gergin zarın üzerine A diye bağırdığı zaman o zardaki titreşim iğneyi titretmiştir. İğnedeki titreşim de isin üzerinde ses kanallarını oluşturmuştur. Şimdi bu görsel bir kayıt. Kaydınızı görüyorsunuz, ses kanalınızı görüyorsunuz ama işitme yok. İşte bin sekiz yüz yetmiş yedide Edison'un balmum üzerine yaptığı kayıtta hem görme hem işitme olarak ortaya çıkmıştır. Şimdi gramofon iki bölümden. Birincisi makine, motor diye tabir ettiğimiz plağı çeviren mekanik kısım. İkincisi de dönen plağın üzerindeki ses kanallarını büyüten, duyuran ses aksamı. Bu ikisi de tamamen fizik kurallarıyladır. Bunun elektrikle herhangi bir şeyle ilişkisi yoktur. Zaten gramofonun da Türkiye'de dünyaya göre uzun ömürlü olmasının nedeni aşağı yukarı on beş yıl kadar Türkiye'ye geç gelmiştir. Hatta yirmi yıl kadar geç gelmiştir.
O nedenle döneminde gramofon olan insanlar e, özel tabir ettiğimiz insanlardır. Ama buna karşılık da on beş yirmi sene geç gitmiştir. Bu da gramofonun dağın başında bile çalma imkanı olması nedeniyle, elektriğe ihtiyaç duymaması nedeniyle e, Türkiye'de daha uzun ömürlü olmuştur. Yakın tarihte dahi İstanbul'un elektriği bile dış semtlerde yoktu. Bir semtte iki yüz yirmi idi, bir semtte yüz ondu. Yani o semtten o semte giderken eğer ki iki yüz yirmi voltluk bir semtten yüz on voltluk bir semte gidiyorsanız problem yaşardınız. E şimdi Anadolu'da hiç yok o zaman elektrik. Dolayısıyla gramofonun ömrü de fazla olmuştur yani.
Mehmet Öztekin anlatıyor, biz gramofonun zengin tarihinde kayboluyoruz. Konuşacak o kadar çok şey, dinlenecek öyle güzel şarkılar var ki yarım saate sığmıyor. Haftaya Kayıp Zaman'da gramofonun izini takip etmeye, Gramofon Baba'nın birbirinden değerli plaklarını ve anılarını dinlemeye devam edeceğiz. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.
Eskisinden yabancı, gönlümdeki bu sevda, hiç dinmeyen bir acı. Ruhumun kederinde gözlerim yaşla doldu. İnliyorum derinden, bana bilmem ne oldu. En candan arkadaşım, Ruhumu saran gece, ben kime bağlanmışım? Ağlıyorum gizlice. Kimsesiz derdime şifa verir. Kalbimdeki yaralar daha çok daha derin. O gözler bana eskisinden yabancı, gönlümdeki bu sevda hiç dinmeyen bir acı.